Arkadaşlar, annesi ölmüş o yavru köpeğin yanına geldim. Gerçekten annesinin yanında yatıyordu az önce. Ona bir şeyler getirdim. Tir tir titriyor soğuktan. Onun burada aç kalmasına, ölmesine içim razı gelmedi arkadaşlar. Poşetin içinde birazcık yiyecek bir şeyler var. Biraz da su getirdim ona. Arkadaşlar, annesizlik, bakın gerçekten bugün bu köpeği ilk gördüğümde o kadar çaresizdi ki anlatamam. Annesinin yanından da hiçbir zaman ayrılmıyor. Çünkü onun dünyadaki tek varlığı annesi. Bakın arkadaşlar. Hala annesinin yanında ve korkuyor. Arkadaşlar, soğuktan da üşüyor. Annesiyle ısınmaya çalışıyor. Yanına yatıyor. Lütfen arkadaşlar, bakın siz de hayvanlara sahip çıkın. Onların arkadaşlar yaşaması için mücadele edin. Annesi ölmüş ve artık arkadaşlar tek başına yaşamak zorunda kalan bir yavru. Bakın arkadaşlar ne kadar korkuyor. Bizler yardım etmezsek arkadaşlar, bu hayvanlara bir şeyler yedirmezsek nasıl yaşayacak arkadaşlar bunlar? Bakın o kadar üşüyor ki ısınmaya çalışıyor. Ben onun farkındayım. Nefes alıp verirken bile sesi bana geliyor. Arkadaşlar, vicdanım gerçekten el vermedi arkadaşlar bu köpeğin burada soğukta yatmasına. Şimdilik yapacağım bu kadar arkadaşlar. Daha sonra yine bu şekilde yardım etmeye çalışacağım bu köpeğe. Arkadaşlar, bu durumda lütfen kendimizi de yani bu hayvanların yerine koyalım. Onların yerinde biz de olabiliriz. Bakın o kadar üşüyor ki kendiyle ısınmaya çalışıyor, ısıtmaya çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim, keşke elimden başka. Arkadaşlar hoşça kalın. Bu yavru köpeğin yanından ayrılmam gerekiyor çünkü bir şeyler yemesi lazım sıcak sıcak. Onun için bir şeyler getirdim. Ben gittikten sonra inşallah o da yemeğini yer. Hoşça kalın arkadaşlar. Dua edin lütfen.